Merhaba değerli seyirciler. Karaçulha Kovanlık Stadyumu Karaçulha Spor Kompleksi'nden hepinize hayırlı akşamlar. Bildiğiniz üzere Türkiye Futbol Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu amatör kümelerde maçlar başlıyor. Birinci amatör kümede mücadele eden köyümüzün takımı Karaçulhaspor'da yarın bu sahada burada ilk maçına çıkacak inşallah. İlk maçımız Köyceğiz Belediyespor'la Kovanlık'ta oynanacak. Yarın saat 15'te, öğlen 3'te başlayacak. Mücadelenin hakeminden benim de haberim yok. Maç saatinde şimdi bugün hava açık. Şu anda hava açık. Bugün bayağı da sıcaktı ama yarın gün boyu yağış görünüyor. Maç saatine kadar %60 %70'lerde görünen yağış oranı saat 14.30'dan sonra bayağı bir diniyor görünüyor. Nem oranı da %50'nin altına düştüğü için yağış beklenmiyor maç saatinde. Lakin maçın sonuna doğru saat 4.30-5'e doğru tekrar yağmur başlayacak gibi görünüyor. Zemin akşam yapılan antrenmanda zeminin iyi olduğunu söyledi futbolcular. Yarın inşallah zemin güzel olur. Yağmurlu havadan takımımız etkilenmez diyoruz. Dün yapılan son antrenmanda pek eksik yoktu takımda. Benim gözlemlediğim kadarıyla bir tek Barış eksikti. O da akşamla niye gelemedi ondan haberimiz yok. Takımda tam kadro son antrenmanlara çıktılar. Takımın tabii ki sakat ve cezalı oyuncuları da vardı ama tüm sakatlar iyileşti. Serkan Meşe düzeldi. Ege düzeldi. Ama birkaç tane cezalı oyuncumuz var. Kulüp başkanımız aynı zamanda kalecimiz Mehmet Dalca'nın cezası bulunuyor. Ve bunun dışında birkaç oyuncumuzun daha ve teknik hocamızın da cezası bulunuyor. Yarınki maça nasıl bir kadroyla çıkılacağı konusunda henüz net bir bilgi elimize ulaşmadı. Bugün akşam saatlerinde tekrar kulüp binasında bir toplantı yapılacak ve son değerlendirmeler yapılacak. Yarın saat 11 sularında takım tesislerde toplanıp sahaya doğru yürüyecekler. Oradan orası zaten. Ondan sonra maç önü yapılacak ısınma hareketlerinden sonra maç başlayacak. Peki bu maçı biz nereden izleyebiliriz derseniz. Şimdi federasyonun son aldığı karara göre Kasım'ın sonlarına doğru tribünler %100 seyirci kapasitesiyle oynayabilecek dediler. Ama bu profesyonel liglerde geçerli. Amatör kümelerde hala %50 seyirci kapasitesi koşulu devam ediyor. Bizim de burada yaklaşık bir 100 kişilik tribünümüz var. Buraya 50 kişi gelebilir ama o arkası bomboş yiyecek.
Tarlalık arabasını getiren, sandalyesini getiren otursun izlesin. Yani seyirci kısıtımız yok. Bütün Karaçulalıları, bütün Fethiyelileri, bütün köylüleri bekliyoruz maçı izlemeye. Ve maçı biz de canlı yayınla naklen sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Nereden izleriz derseniz Facebook'tan Mehmet Durman ve Mehmet Durman videoları kanallarını takip edebilirsiniz. Beni arkadaş ekleyip oradan takip edebilirsiniz. Belki Halil Başkan'la görüşeceğim. Halil Başkan'ın da onayı gelirse Karaçulha Gönüllüler Derneği sayfamızdan da canlı yayında paylaşabiliriz. Ve birçok Facebook sayfasında zaten bunu paylaşacağız. Oralardan bizi izleyebilirsiniz. Yarın maç saatinde bu kanalda bizi bekleyin. Gerekirse gelin burada maçı izleyin. Gelemeyecek olanlar, yağmurdan nişleyeceğin soğukta diyenler olursa da telefonlarınızı alın, Facebook'a girin. Mehmet Durman kanallarından ve benim canlı yayın yaptığım tüm Facebook sayfalarından izleyebilirsiniz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Yarın canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.